Hepinize merhaba arkadaşlar. Yılmaz ailesi 975 sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sahte Minecraft oynamayacağız. Bu normal Minecraft. Şöyle göstereyim. Normal Minecraft. Şimdi bugün sizlerle birlikte Nether'a falan gideceğiz. İki tane sayfam var. Birisi kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın. Birisi İbrahim Yılmaz 900 9752. Birisi de zaten bu izlediğiniz videodaki Yılmaz ailesi 975 sayfam. İkisinin de linki açıklamada arkadaşlar. Hemencik gidelim. Nether'ımıza bakacağız. İlk önce yıkık portal bulalım. Şöyle. Düşsek de bir şey olmaz zaten. Hilelerden şeyi kapatmayı unutmuşum arkadaşlar. Hemencik kapatıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Birazdan akşam olacak zaten Minecraft'ta. Güneş de tepede zaten öğlen sabah. Sabah değil de öğlen. Hemencik. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın. Tekrardan söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi portal bulacağız. Portal bulmamız gerekiyor. Portalda yok. Şuradan kazacağız yani. Yani şöyle. Demir seti falan da yeni yaptım arkadaşlar. Şunları. Hemen şöyle. Orasını açalım. Lav yeri. Lav bulmamız gerekiyor bizim. Maden de bulmamız gerekiyor. Aha. Aha. Ya. Şu ta ileride maden var da. Kömür de ihtiyacımız olabilir. Alalım.
Hemencik şöyle. Şuradakini de alayım. Hemencik arkadaşlar. Zaten birazdan Nether'a gideceğiz. Nether için gerekli olan malzemeler yatak değil de End'e giderken kullanıyoruz ama End'e de gidemiyoruz bu oyunda. Hemen şeye geçip bakalım arkadaşlar. Yaratıcı moduna geçip bakalım bir. End portalı açabiliyoruz mu hemencik bakalım. Şöyle. Survival'da oynuyorduk ama ben arada bir malzemeye ihtiyacım olduğunda buradan alıyorum. Hile yapmış oluyorum ama yine de buradan alıyorum. Evi buradan yapmadım, kendim yaptım. Şimdi ne lazımdı bize? End portalı, end gözü ve end portalı lazımdı. End portalının şeyi burada olması gerekiyordu da. Bakalım bir. Burada mıydı? Yok. Doğada duruyor herhalde. Buradaymış, evet. Hemencik bakalım. Denemeleri açtım. O da normal Minecraft'ın sürümündeki gibi oluyor arkadaşlar. Denemeleri açınca normal Minecraft gibi oluyor. Bakalım. Hemencik şöyle. Gördüğünüz gibi End'e gidemiyoruz burada. Burada da yaptım portalını. 3'e 3 zaten. Ne oluyor? Ana böyle gidebiliyormuşuz lan. Buraya girecekmişiz. Bakalım.
Neyse evimizden fazla uzaklaşmayalım. Zaten evimiz de hemen şurada. Bunları atalım denizin içine. Obsidian'e ihtiyacımız olur mu bilmiyorum da. Yine alalım arkadaşlar ya. Belki lazım olur. Buradan gitsek de olur gerçi denize. Direkt, bu hard direkt Survivor serisine girmiyor ama yine de buradan gideceğiz artık. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirim çanlarını da açmayı unutmayın. Hemencik ayarlardan şey yapalım. Hayatta kalmaya geçelim. <gasps> Öldük ya. Ama yine envanter korumam Allah'tan açık. Ölsek de bir şey olmuyor. Hemencik uyuyalım arkadaşlar. Bu arada öbür İbrahim Yılmaz adındaki sayfamda daha çok tarım şeylerini paylaşacağım arkadaşlar. O da aklınızda bulunsun. Asansör. Minecraft asansör modu diye bunu da alırsınız artık. Kar. Kar değil mi bu? Tozlaşmış kardı bu. Evet. Hemencik gidelim aşağıya, açalım portalımızı. Böyle şurası uygun ya, değil mi? Şöyle birazcık daha fazla açalım burayı. Bak bu burayı açmayalım. Burası olmaz. Şöyle şurasını açalım ya bak. Şöyle 1, 2, 6, 2, şöyle. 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 Arkadaşlar. Tamam, Nether portalımızı buraya açacağız. Şöyle.
<laughs> Yine unutmuşum ya. Şimdi bunu kırmayla bir saat uğraşacağız. Neyse. Yukarıda Allah'tan elmas kasmıştım. Bu da sönmüyor ya. Allah. Ya gitti. Nasıl çıkacağız şimdi? Şöyle kıracağız ama yapacak bir şey yok artık. Buradan elmaslarımızı alalım. Ben de şimdi bu kadar az elmasım var mıydı benim ya? Neyse, tahta var mı? Tahtalarımız bitmiş. Yerimizi koyalım buraya. Kömür mümür koyalım. Bunları hemencik. Ağaç keselim şuradan bir tane. Hemencik şöyle. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Hemencik arkadaşlar elmas kazmamızı yapalım. Hemencik şöyle. Şu elmas kazmayı yapmamız gerekiyor ama bir tane şey eksik. O zaman inşallah ondan bir tane yapacağız. Hemencik şöyle kendi şeyimize geri dönelim. Heh. Bilgisayardaki gibi oynayabiliyoruz bunda da. Fazla gitti. Fazla gitti. 14 tane kaldı. Şimdi arkadaşlar elmas kazmamızı bununla yapacağız. Şöyle. Hemencik aşağı inelim. Doğru. Neyse merdiven yaparız arkadaşlar buraya artık ya. Merdiven yapacağız.
Hemen şuraları kıralım. Yukarıya nasıl çıkacağız? Blok kırarak. Blok kırarak çıkacağız. Hemen şuradan birkaç blok kazalım. Hemencik şöyle. Mis gibi oldu. Allah'tan bunlar havada kalıyor ha. O yanları güzel arkadaşlar bunların. Tamam, şöyle birazcık daha gelirsem. Şu. Şimdi arkadaşlar ne yapacaktık biz? Obsidian alacaktık. Hemencik şöyle. Hemencik bir merdiven yapalım. Şuradan neredeydi merdiven? Merdiven, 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 merdiven 6 tane yapabiliyormuşuz. Güzel. Başka yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. O zaman biz de şey yaparız. Buradan bir yaparız. 3 tane daha yaptık. Tamam. Kaç tane merdiven lazım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İyi idare eder. 7 taneyle gider. İdare edeceğiz. Ancak şöyle tabloların yerine koyalım. Hop hop hop. Başa koymayacağım. Fazla gider diye merdivenimiz. Hemen şöyle. Buraya da koyduk. 7 tane gitti. 3 tane kaldı geriye. Çakmağımızı da alalım. Hemencik arkadaşlar böyle yaptık. Tamam, Nether'a gidebiliriz artık. Hadi bakalım. Allah'tan altın kask yapmışım arkadaşlar. Oradaki şeyler belki bizi biraz şey yapabilirdi ama öldürebilirdi. Altın kask yapmasaydım. Hemencik şöyle girelim. Niye girmiyor bu?
Ha, geliyor. Arkadaşlar Nether'da bir blok 8 blok olduğu için mesela ben şuradan mesela normalde şöyle şunları koyalım şuraya bir. Ben normalde gerçek hayatta bir blok yürüyorum. Nether'da bir blok yürüdüğümde sonra gerçek hayatta 8 blok yürümüş oldum. Oo, aha. Ana çıktı. Eğerim olsaydı binecektim bunları. Keşke tozlaşmış kar alsaydım ya. Tamam zaten üstüne geçiyor. Neymiş? Yiyemem. Tamam hadi. Arkadaşlar şimdi geleceğiz, savaşacağız, bu şeylere bakacağız. Ne yapayım kanki? Onlar bir şey yapmıyor. İyi izleyin. Bakın. Bak baba. Öldüm. Neyse. Eğer ben bu kaskı takarsam bir şey yapmıyorlar. Tekrar giderim Nether'a. Nether'a göstereceğim arkadaşlar size. Keşke elmas set yapalım. Onun için de elmas lazım arkadaşlar. Hoppa şimdi. Elmas lazım olduğu için arkadaşlar şey yapmak için kaskı taktım arkadaşlar. Bakın bir şey yapmıyorlar bana. Gördünüz mü? Saldırırlar. Eğer ben tek vuruşta öldürürsem hiç kimsenin haberi olmaz. Ve hiç kimse bana da bir şey yapamaz. Altın mı? Aa, kuars. Kuars alalım arkadaşlar. Hemencik. Şöyle. Merdiven ne boka işe yarayacak bilmiyorum da atalım merdiveni. Obsidyen belki işe yarayabilir. Ben yine fazla uzaklaşmayacağım. Hemencik Netherite'ı arayalım arkadaşlar. Netherite'ımıza bakalım bir.
O burası neresi? Aha, değişik bir yer. Aha, kuars alalım. Hemencik kuarsa geçtik. Kuars aldık. 7 tane kuarsımız var. Güzel. Keşke altın olsaydı da onlardan alabilseydim şeyler. Bir şeyler. Piglinler. Biz geri döndüğümüz yere gidelim. Çünkü kaybolabiliriz Nether'da. Belli bile olmaz. Nereden düşmüştük bakalım. Şuradan aldık. Almıştık. Al dedik. Ne düştü? Kaybettik. Vallahi yolumuzu kaybettik. Nane yedik demek oluyor bu. Şöyle bakalım bir havalara. Şöyle bir geri geri gidelim. Ben portal açacağım arkadaşlar ya. Böyle olmayacak. Portal açalım bir tane. Yolumuzu kaybetmeden evimize dönelim. Öyle miydi lan? Yok, üstünden geliyorduk. Bunda portallık yer değilmiş ha. Bence şunları kıralım arkadaşlar. Bu arada tekrardan söyleyeyim. İki sayfamıza abone olmayı, like atmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sayfamın ismi İbrahim Yılmaz 9752 idi herhalde. 9752. Evet. 9752 ile sayfamıza abone olmayı unutmayın. Hemencik nerede doğacağız bakalım. Evimizin yolunu buluyoruz ya. 100 blok falan yürümüş oluyoruz. 100 blok. Vay anasını. Neyse. Ben sanki yürüme sesleri duyuyorum.
Ne olmuş lan burada, neyse. Ha. Ha. Oha. Oha. Yok baba bir şey. Yo, bitmedi. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirim çanını da açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.